Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere çay saatleriniz için değişik bir pişi tarifim var. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Hem kolay hem de çok lezzetli. Hemen sizleri bekletmeden tarifimize geçelim. Öncelikle yoğurma kabıma bir tane yumurtayı alıyorum. Yumurtamızı bir karıştıralım. bir buçuk su bardağı süt ekleyelim. bir yemek kaşığı susam ekliyorum. yetmiş gram rendelenmiş kaşar ekliyorum. Çeyrek maydanozu ince ince kıydım. Sap kısımlarını değil uç kısımlarından doğradım. Onu da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ununu azar azar ekleye ekleye hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Bir tane kabartma tozu, iki çay kaşığı tuz ekliyorum. Öncelikle spatula ile biraz toparladıktan sonra yoğurmaya geçeceğim. Hamurumu çok özlü bir şekilde yumuşacık kulak memesi kıvamında yoğurdum arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Elimiz hamuru boşlayana kadar iyice yoğuralım. Tam dört su bardağı un kullandım arkadaşlar ölçü olarak. Şimdi masamın üzerine birazcık un serpiştiriyorum. Hamurumu burada yuvarlayarak büyükçe bir beze yapıyorum. Şimdi bezemi bir on dakika dinlendiriyorum. Daha güzel açılsın. Bezemi on dakika dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi açmaya geçiyorum. Şöyle masama tekrardan bolca un serpiştiriyorum. Hamurumu kırk santim genişliğinde açtım arkadaşlar. Şöyle kenarlarını alıyorum. Bunu tekrardan açacağım arkadaşlar. Hamuru ziyan etmiyoruz. Kenara alıyorum.
Şöyle iki parmak genişliğinde aynı ayarda kesmeye gayret edelim. Rulet yoksa bıçakla da kesebilirsiniz. Hamurlarımı kestim arkadaşlar. Şimdi pişirmeye geçelim. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Herkes evinde kolaylıkla yapabilir. Kanalımda bu ve bunun gibi çok kolay tariflerim var arkadaşlar. Kanalımı ziyaret edip onlardan da denerseniz çok çok sevinirim. Videomu da buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Tavama bolca yağ aldım arkadaşlar. Isınmasını bekledim. Yağım tamamen ısındıktan sonra pişilerimi tavaya diziyorum. Şimdi çok güzel kabaracaklar. Alt tarafı kızaran pişilerimizi ters çevirelim. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar arkadaşlar. Çay saatleriniz için pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Alt üst kızaran pişilerimizi servis tabağına çıkartalım. Şöyle de yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular arkadaşlar. Şimdi yerine yenilerini koyuyorum. İnanın bir kere denedikten sonra hep yapmak isteyeceğiniz bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Gördüğünüz gibi çok kolay. Tamamen kızarmayanları tekrar tekrar çevirebilirsiniz. Nar gibi kızardıktan sonra tavadan alalım. Evet sevgili takipçilerim, hepsini bu şekilde pişirip bitiriyorum. Evet arkadaşlar, pişilerim servise hazır. Nar gibi kızardılar. Puh puh kabardılar. Çıtır çıtır. Çok güzel oldular arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şu an çok sıcak. Elimle bölemiyorum bile. Evet sevgili takipçilerim, bugünlük de bir tarifin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.